KADRİ GÜRSEL, on dokuz Nisan iki bin yirmi üç, Halk T V nokta com nokta T R. Oyum Muharrem İnce'ye diyenler için. Şu tespitlerin doğruluğunda mutabık mıyız? Türkiye'nin açık ara bir numaralı sorunu iki bin on sekizden beri derinleşerek süren ekonomik krizdir. Yüksek enflasyon, hayat pahalılığı, büyük yoksullaşmadır. Kriz sadece ekonomide değil, idarede, yargıda, kurumlarda, kısacası kamunun her alanındadır. Bu tam teşekküllü krizin sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan, nedeni de Türkiye'ye kendisi tarafından iki bin on yedide dayatılan Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi adlı ucube ve yoz rejimdir. Erdoğan ve Cumhur İttifakı on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimleriyle gönderilmeden Türkiye'nin boğazına kadar battığı bu krizler sarmalından çıkması mümkün olmayacaktır. Çünkü bu iktidarda neden olduğu krizleri çözme kapasitesi yok. Olsa iki bin on sekizden beri neredeyse beş yıldır krizlerin içinde debeleniyor olmazdık. Bu iktidar Türkiye'ye iki bin on sekizden bu yana üç kez kur şoku yaşattı. Şimdi döviz rezervi tüketerek izlediği saçma sapan sabit kur politikasıyla da dördüncü kur şokunun koşullarını hazırladı. Seçimler iktidar değişikliği getirmezse mevcut kriz tarihte görülmemiş bir hal alacak. Türkiye bir yol ayrımındadır. Ya krizler sarmalından kurtuluş yoluna girecektir ya da krizlerin gayya kuyusunda bize bugünü mumla aratacak derinliklere sürüklenecektir. Bunun ortası yoktur. Değişimden yana mısınız? Bu yazdıklarımla özü bakımından mutabıksanız bundan on dört Mayıs'ta oyunuzu muhalefete vereceğiniz sonucu çıkar. Mutabık değilsek kendisini ekonomide sıkıntı varmış, yo biz gayet yolumuza devam ediyoruz diye ifade eden bir Erdoğan'la aynı kafayı yaşıyorsunuz demektir. Sandığa gitmek de istiyorsanız oyunuzu Cumhur İttifakı ve onun adayı için kullanabilirsiniz. Değişimin karşısında duruyorsunuz ve bu iktidarın sürmesinden yanasınız. Ama toplumun büyük çoğunluğu değişim talep ediyor ve bu talebini de ertelemek niyetinde değil. Değişimi şimdi istiyor. on dört Mayıs iki bin yirmi üçte. Bu seçimlerde Türkiye'nin daha büyük felaketine gidiş ve bu yakındaki felaketten siyasal değişim yoluyla çıkış arasında bir tercih yapılacak. Gerçek bu kadar net, bu kadar keskin. Ortası yok, üçüncü bir yol yok, üç parmak falan geçersiz. Ya sen, oyun Muharrem İnce'ye diyen arkadaşım, sen ne yapacaksın? İktidardan mı, değişimden mi yanasın? Herhalde iktidardan yana değilsin. Sen de bu iktidardan bıktın usandın. Sen de değişim istiyorsun. Niyetin Türkiye'nin bu mevcut çürümüş rejimin dipsizliğinde bir beş yıl daha kahır çekmesine neden olmak değil. Bu hususta iyi niyetli olduğundan şüphem yok. O halde amacın ne?
Emek ve Özgürlük İttifakı'nın da desteklediği Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun on dört Mayıs'taki ilk turda seçilmemesi mi? Kılıçdaroğlu'na kaybettirmek mi? Kılıçdaroğlu ilk turda seçilmezse bu yoz düzen böyle sürüp gitsin isteyen güç odaklarının on dört Mayıs'la yirmi sekiz Mayıs'taki ikinci tur arasında tezgahlayabileceği kirli oyunlara verdiğin oyla kapıyı açıyor olmak vicdanını hiç mi rahatsız etmeyecek? Anlıyorum, bunların hiçbiri değil amacın. O halde soruyor musun kendine değişim Muharrem İnce'ye oy vererek mümkün olabilir mi diye? Muharrem İnce'nin sırları. iki bin on sekizdeki Muharrem İnce'nin yanında partisi C H P vardı. O C H P bile İnce'nin siyasi kariyerini gerçekte bitiren hatayı en kritik anda yirmi dört Haziran seçimlerinin gecesinde yapmasına engel olamadı. Muharrem İnce o gece ortadan kayboluverdi ve bugüne kadar hangi müphem durumunun seçmenin karşısına çıkmasına mani olduğuna dair inandırıcı bir açıklama yapabilmiş değil. iki bin yirmi üçteki Muharrem İnce'nin ise gerçekte kurumsal bir siyasi partisi yok. Siyasi kadrosu yok. Olsa yanında arkasında dururlardı. Buna karşılık İnce'yi destekleyen sosyal medya ağları var. Troller var. Ama bunlar taşeron, İnce'nin değil. Diğer taraftan evet İnce'nin parası var. Olmasa seçime katılma yeterliliği olan siyasi parti görünümlü bir teşekkülü bir araya getiremezdi. Ama günün sonunda para yetmiyor bu işlerde. İktidarın da parası var nitekim. Satın al, satın al, nereye kadar? Muharrem İnce'nin parası var işte ama bir programı yok. Ülkeyi krizden nasıl çıkaracak? Kimlerle çıkaracak? Sözde bir kampanya yürütüyor ama söylediği dişe dokunur tek bir çözüm önerisi yok. Özdağ İnce mukayesesi. Bakın bu seçimlere özgü Muharrem İnce türünün bir başka örneği olan Ümit Özdağ'ın en azından söylediği bir şey vardı. Türkiye'nin neredeyse bütün sorunlarının kaynağı Suriyeliler ve Afganlardı ve hepsi hemen kovulmalıydılar. Özdağ'ın misyonu, Türkiye'nin Suriyeliler sorununun neden olduğu öfkenin Millet İttifakı'na oy olarak yansımasını önlemekti. Özdağ bir siyasi mühendislik projesiydi ve günün sonunda hayranlarının büyük çoğunluğu kendisinin peşine düşülecek bir adam olmadığını anladı. Muharrem İnce ise bir Ümit Özdağ bile değil, somut bir vaadi, bir mesajı dahi yok. Üstelik rejim değişikliği de önermiyor. Olmaz, orası ayrı ama bu haliyle seçilse Muharrem İnce'den olsa olsa bir seçilmiş tiran olur. Ne yapacağı, neyi kiminle yapacağı belli olmayan bir seçilmiş tiran. Bak arkadaşım, bu yazdıklarımın ışığında Muharrem İnce ile ilgili bir gerçeklik denetimini kendi aklının ve vicdanının tahtında yapmak, evet ileri giderek söylüyorum, vatanperverlik görevindir.
Bilesin ki Muharrem İnce'nin partisi için vereceğin oy çöpe gidecek ve artık iktidarda görmek istemediğin Cumhur İttifakı'na yarayacaktır. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Muharrem İnce için kullanacağın tercihten iktidar seçimi ikinci tura taşıma amacı doğrultusunda istifade edecektir. Arkadaşım, yirmi dört Haziran iki bin on sekiz gecesi kendisini bir siyasi mevtaya dönüştüren Muharrem İnce, şimdi bir siyasi zombi olarak aramızda dolaşıyorsa ve bundan başka bir halde olması mümkün değilse, onu huzura kavuşturmak da senin elinde. Kadri Gürsel.